Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde Brawl Stars oynayacağım. 3700 kupalı bir hesabım var arkadaşlar. Yani yeni sayılır. Yani çok da ileride bir hesap sayılmaz. Şöyle bir maça başlayalım Edgar karakteriyle. Dün Car for Trade atmıştım. Bu sefer bu bölümde Brawl Stars atayım dedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Başladık. Tamam. Gel buraya Penny. Kaçamazsın Mortis, gel buraya. İşte bu. Şu kutuyu da alalım. Şurada beleş yük var ama neyse. 4 kişi kaldı. Aga be, boşu boşuna kullandım. Tamam. Şu ikisini almam gerekiyor ya. Şu El Primo'yu alabilir miyim? Aynen alabilirim. Gel buraya Poco. İşte bu. Tamamdır, güzel. Bir maç daha atalım. Ondan sonra size hesabımı göstereyim. Göstermeden girdik ama. Oo, 4 tane Edgar. Bir tanesi benim rakibim olabilir diyecektim. Bir tanesi Daryl. Alalım şunları. Geliyorum Daryl. Burada. AFK kalmış galiba ama neyse. Hop. Kaçtım. Gel buraya, gel gel gel. Ana kalkana bastım sandım, basamamışım ya. Tüh ya, kötü gitti. Neyse neyse, sıkıntı yok. Belki de bu bölüm 500 kupa yapabilirim Edgar'ı. Oo, gene 4 tane Edgar var. Yani birlikte 4. Neyse, bu sefer alacağız.
Geliyorum bakalım. Bastım kalkanı. Boşuna bastım ya, tüh. Gerçekten boşu boşuna kalkan bastım. Şu Leon'u alabilir miyim ya? Tamam. Gerek kalmadı. Aga be abi ya, bu Edgar'ları ben niye hep yeniliyorum ya? Allah Allah, ben normalde böyle oynamazdım ya. Videodayım diye mi böyle oldu acaba? İlginç. Neyse neyse, bu sefer olacak. Neyse, Griffon'u alsın, ben de şu iki kutuyu alayım. Tamam. Tamam, 5 yüküz. Şöyle bekleyelim. Gel buraya Janet. Tamam. Şu Griff'i bir alalım. Tamam. Nerede bu rakip? Burada mı acaba? Onu bulalım, kazanalım. Ondan sonrasında başka görevlere bakalım. Nerede ya bu rakip? Ha evet, orada. 8 bitmiş. Gel bakalım buraya. Bastım kalkanı. Güzel. Tamam, çıkışımızı verelim. 17 kupa kasmışız. 564'te jeton geldi. Tamam. Karakterlerimi gösterirsem arkadaşlar. 26 karakterim var böyle. Sandy şeyden çıktı. Efsane Star hediyesinden çıktı. Şansa. Çok da kullanmıyorum ama neyse. Stu'dan bir tane görevim var. Tamam. Stu'yla girelim o zaman. Umarım iyi olur ya.
Başladık, tamam. Ya yanlışlıkla attım ama neyse. Tamam. Gel buraya Primo. Aldık Barley'i. Ya El Primo yürü git ne olur ya. Ne olur yürü git. Amber'la kapışsınlar onlar. Dur ben alayım. Neyse. Alalım şunu, tamam. Şu Rosa'yı almam gerekiyor ya. Ya tamam, aldık galiba, aldık. Hayır. Oy, bir vuruş daha yapsaydı almıştı beni ha. Sonra rakibimiz kimmiş? Bakalım şöyle. Nerede bu rakip? Kanka burada mısın yoksa? Evet, burada. Ha, Squeak'miş, evet. Gel kanka buraya. Kanka sen bir yüksün. Ben 7 yüküm. Kanka çok direnemezsin ya. Gel buraya. İşte bu. Şöyle tik işaretini de attık. Tamam, devam diyelim. Suyla güzel gidiyor ya. Çok da fena değil. Şöyle de bir 50 kupa yapmaya da çalışalım en azından. Rosa geliyor. Rosa'yı alırız ya. O kadar da kötü. Çok zor değil. Gel buraya Rosa. Tamam, güzel. Şu kutuyu da alalım. Şu kutuyu da alalım bir dakika. Güzel, ilk 4 kişi kaldı. İlk 4'e girdik. O kim var burada? Pam. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oy tamam. Zor kurtardık. Şu sağlık barını da kaldıralım. Burada düşman var mı? Evet var. Grom mu? Evet. Tik kanka gel buraya. Güzel.
Gayet güzel gidiyor. 36 kupa oldu Stu. Bir maç daha atalım. Bugünkü amacım arkadaşlar Star hediyelerin hepsini açmak. Ondan sonrasında videoyu da bitireceğim. Şöyle Poco şey yapsın. Kutuyu benim yerime kırsın. Hatta ben onu öldüreyim direkt. Dur, bulamadık. Dur dur dur, kaç kaç kaç. Brock aldık Poco'yu. Dur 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 dur. Uy. Çok ucuz yırttık ha. Son anda. Biraz bekleyelim. Hı, tamam. Şimdi şu kutuyu alalım. Tamam, gene 4 kişi kaldı. Güzel. Şurada 8 bit var. Kanka gel buraya. Tamam. Aa, Frank. Hayır. Uy, çok güzel bir refleksle kaçtım. Bir dakika bir dakika. Kanka seni alacağım yalnız. Tamam, güzel aldık. Şimdi Frank'i alalım. Hadi be, gidiyordu neredeyse. Dur, orada can depoluyor. Şurada mı? Şurada galiba. Aynen. Hayır. Tamam, güzel, gene kaçtık. Güzel. Gayet de güzel. Bak güzel maçtı. Şunu ve 50 kupa yapalım Stu'yu. Ondan sonrasında bitirelim. Evet. Yeni müsabaka başlıyor. Şöyle alalım şu kutuyu. Bul gelme ne olur. Zaten çok güçlü. Ha dur dur, aldık aldık aldık, bir dakika. Güzel. Oy tamam. Oha oha. Biden da bayağı hasar verdi yalnız ha.
Jesse kanka sen nasıl 7 yük oldun ya? Oho. Bu beni alır bu arada. Dur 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 bekle. Önce o öldü bu arada. Ben ikinci oldum. Abi nasıl ya? Nasıl üçüncü oldum ben? Neyse çıkalım. Ve şu star hediyelerini açalım. Evet, ilkinden Ender mi geliyor? Ender geldi. Star hediyelerin hepsini açamadık ama dur, şu 25 güç puanı ödülünü alalım. Hadi. Hı, tamam. Hadi be, şunu da alıyormuşuz. Bir tane maç kazan ödülümüz kalmış. Tamam, onu da şey yapalım. Alalım. Şöyle umarım çok uzun sürmez. Şöyle hızlı hızlı. Ya Stu kanka çok yavaş dolduruyorsun ya. Ya Penny kanka yürüyüp gider misin? O tamam, aldık. Son anda aldık. Aa, Rosa geliyor. Neyse artık. Rosa kanka seni bırakıyorum. Şöyle Tike bulaşıyorum. Tike ben aldım. Bo kanka, bo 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 bo, hayır. Uy tamam, son anda öldürdük. O ikisi de kapışsın. Güzel. Edgar'ı ben alacağım. Abi çok armut atışlar yapıyorum ya. Edgar alacak beni ya. Uy tamam, çok güzel aldık. Çok güzel. Tamam ve şimdi bu son star hediyesini de açalım. Gizemli. Gizemli efsanevi yaz be. Hadi be. Umarım karakter gelir. Hadi bakalım, bastım. Oy, 1000 altın verdi. Her neyse. Güzel geldi ya. Ve şu hediyemizi de alalım. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.